Son yıllarda esnaf ile sanayici çırak ve eleman bulmakta zorlanıyor. Eleman eksikliği sebebiyle zaman zaman işlerinde aksamalar olurken çırak bulamayan esnaf ise yeni ustaların yetişmemesinden endişeli. Karasu Karma Sanayi Sitesi esnafı araç tamir ve bakım işlemlerinin gelecekte yapılamayacağından endişe duyuyor.
Bizim zamanımızda okullar dört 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 yoktu. İlk beşten sonra çalışmak isteyen çalışır, okumak isteyen okula devam ederdi. Ama şimdi dört dört olunca çocuklar bize geldiği zaman on sekiz yaşında oluyor. Ya on sekiz yaşındaki çocuğa laf anlatamıyorsun, seni dinlemiyor zaten. Birincisi bu. İkincisi gençler bu dönemde çabuk para bulmanın peşinde. Yani bir an önce ben parayı bulayım, yaptığım öğrenmeyeyim önemli değil ama parayı bulayım. Yani zengin olayım. Havada bulup tavada yemenin peşindeler. Böyle olduğu zaman da bizde eleman durmuyor. Daha çok işte çabuk para bulacak işlere yöneliyorlar ama bu sefer de bu işin ilerisi gelmiyor. Ama şimdi sana çırak geliyor, diyor ki bana kaç para vereceksin usta diyor. Ya da anahtarları tanımıyor, tornavida istesem getiremiyor ama kaç para vereceksin diyor. Bu sefer de eğitim şey, biz de eleman bulamıyoruz.
Gençlerimizin tamamı artık masa başında çalışmak istiyor. E, temiz elbiseyle çalışmak istiyor. E, daha az çalışmak istiyor. Az mesai saati olsun istiyor. E, sanayide öyle değil. Sanayide bazen akşam geç saatlere kadar çalışabiliyoruz. E, biz de çıraktan yana mağdur durumda kalıyoruz. Bir ikincisi e, yeni çırak yetişmediği için yani gelecekte bu arabaların tamiratında da bir sorun çıkacak. Çünkü insan e, kaynağı yetişmeyecek.
Anadolu Lisesi'nde okuyordum. Karasu'nun nitelikli bir okulunda. on birinci sınıfta karar olarak sanayiye geçtim. Amcamın dükkanı üzerine. E, derslerim iyiydi fakat yani hem geleceğimden şüphelendim. Üniversitede sonuç olup ya da atanamamaktan korktum. Yani normalde öğretmen olmak istiyordum da tarih öğretmeni. Tarih öğretmenlerinin atanamaması bir sıkıntıydı. O yüzden de hem zevkim üzerine hem de e, el becerim olduğu için çıraklığa geçtim. Zaten şu anda çıraklığa da ihtiyaç var. Yani normalde şu anda sanayide olsun yani normal çalışan olarak çırak yok. Yani yaşıtlara tavsiyem sevdikleri bir iş varsa yani bence ona yönelmeliler. Mesela direkt de şunu da diyebilirim. Mesela tahtadan bir şey yapmayı seviyorsa ya da arabayla uğraşmayı seviyorsa yani direkt onlara yönelebilirler. Ben de o yüzden bu mesleği seçtim.
Uzun zamandan beri sanayilerde alttan çırak yetişmiyor. Yetişmediği için de usta yetişmiyor. Yani bu kuşak gittiği zaman da araç gerecinin bakım onarımını yaptırabilecek belki de usta bulunamayacak. Onun içindir ki mesleki eğitim merkezi olan çıraklık okullarına ciddi anlamda öğren verilmesi lazım.
Bunu çok iyi bildiğimiz için Karasu Karma Sanayi Sitesi Kooperatifi olarak idare binamızın üst katının yarıdan fazlasını milli eğitime tahsis ettik. Yeter ki ilçemizde çırak yetişsin, eleman yetişsin ve usta yetişsin düşüncesiyle. Şu anda Karasu Karma Sanayi Sitesi Kooperatifi'nin idare binasında dört yüz yetmiş tane çırak öğrenci var. üç tane sınıf, üç tane de idarecilere ait oda var. Yetmiyor. Ciddi anlamda Karasu'da ve bölgede çıraklık eğitimi merkezi dediğimiz Merkezi Eğitim Merkezi Çıraklık Okulu'na fizik olarak ihtiyaç var. Öğrencileri, çocukları başka bir okullara yönlendirmenin bir anlamı yok. Niçin yok? Bugün herkes üniversiteyi bitirip memur olmak istiyor, amir olmak istiyor. Ama bugün sanayide yetişen bir usta memurdan da amirden de çok çok daha fazla para kazanıyor. Burada okul açıldığında elli tane, yüz tane öğrenci vardı. Şu anda dört yüz yetmişin üzerinde Karasu Karma Sanayi Sitesi idare binasında öğrenci var, çırak öğrenci. Fizik olarak binamız kesinlikle yetmiyor. Onun içindir ki buradan yetkililere sesleniyorum. Karasu'ya acilen ve çok çok acilen Çıraklık Eğitim Merkezi ne ihtiyaç var? Merkezi Eğitim Müdürlüğü'ne ihtiyaç var. Onun içindir ki söylüyorum, şurada yine gösteriyorum. Sanayi Sitesi Kooperatifinin kuzey kısmı hemen dibinde denize yüz metre mesafede on iki bin metrekare milli eğitime tahsisli arsası da mevcut.